Biraz mutlu olsanız da.
Valizi koyalım sonra mutlu olacağız.
Bir mutlu el sallayın, merhaba, ne yapıyorsunuz?
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Merhaba, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bugün ay bugün Osman ve Arda eve çıktı. Bak arkada bir çocuk izliyor. Arkada bir çocuk izliyor. <laughs> Onu görebiliyorum. Kameraya bakışlarını görebiliyorum. Neyse onları evi temizlemeye gidiyoruz, tamam mı arkadaşlar? Çocuk çok fazla kamerama baktı, o yüzden rahatsız oldum. Arkadaşlar bugün temizlik günü, bugün büyük gün. Bugün büyük gün. Büyük gün. Bugün kocaman bir gün.
Hocam, kocaman.
Arkadaşlarım hiç heyecanlı değil. Ben bugün temizliğe gidiyorum arkadaşlarıma. Eve giden yolun verdiği huzur gibisi yok. Eve giden yolun verdiği huzur gibisi yok. Evim evim güzel evim. Eve giden yolun verdiği huzur.
Geliyor mu lan?
Ev yolunun huzuru. Ev gibi evim evim canım evim.
Bilmiyorum.
Eve giden yolun verdiği huzurun suratta bıraktığı ifade.
Geldi geldi.
İşte bu surat,
Kanka hani sen ver. Neyse bekle. İşte bu surat devam et.
işte bu surat eve giden huzurun resmi. Bu surat ve bu.
Kokladın mı lan sen beni?
Hayır.
Kanka. Ben de öpeyim bir tane.
Eve giden yolda
Kanka ne yapıyorsun? Eve gideceğiz. <laughs> Bak.
Kanka eve gidelim.
eve hazırlık.
Bir şey der misin ya? Geçen neler yaptığını biliyorsun.
Kanka.
Ne oldu? Çek alacağız.
Eve giden... Kanka dik çekmesene. Eve giden yolda kavgalar.
Umarım, umarım en üst katı çıkarıyordur bize.
Ben öyle yaptım.
Al kanka.
Ben bastım yani.
Sen öyle yaptın da iki kat var kanka yani orada.
Hayır bak bir, iki.
Tam kaç kat oluyor?
Ben bire bastım. Yani yukarı gidiyor demek oluyor bu.
Zaten aşağıya gidiyor. Boş ver. İnerken anlayacaksın.
Eve giden yolun huzuru. İlk taşındığımızda biz de evimizi bulamamıştık.
Bu sende.
Osman'la beraber valiz taşım, ay şey, e, yatak taşıyorduk.
Sen taşımadın ki.
Bakın manzara.
Yavşak.
Manzara göstereceğim. Çıksana. Göbeğinle manzarayı kapatıyorsun.
Kanka manzara burada ya.
Kanka çek şu suratını. Eble. Manzara. İlk şaşıran biri, ay ilk
Sokaklarda.
Ben onu bilmiyorum.
taşınan biri için ev şaşırmak normal.
Ben şeyden bulacağım. Haritadan gittiğim yolu <laughs> takip ederek bulacağım.
Bakın arkadaşlar.
Bahsettiğimiz buradan dümdüz yukarı çıkıyorduk değil mi?
Wow.
Öyleydi.
Ve güzel bir koku var etrafta.
Şey çünkü şey kokuyor. Et kokuyor lan, nasıl güzel bir koku. Mangal kokuyor. Sen nasıl vejetaryensin oğlum?
Yo. Deniz kokusundan bahsediyorum.
Hayır, şey kokuyor bayağı bildiğin mangal kokuyor.
Cürüm evet ya. Sanırım haklıymışım.
Oğlum müthiş mangal kokuyor. Çok canım acıktı ya.
Çok canın mı acıktı?
İşte o kadar düşün artık.
Arda'nın valizinin tekerleği koptuğu için bağır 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 çıkıyor.
Üçün mü? Koptu üçün.
Aa, biri beni arıyor lan, bu ne? Şu sese bakın, gerçekten katlanamıyorum ya. Tek tekerlek şurada sürünüyor. Kanka kusura bakma. Ufak bir dedikodu yaptık. Arkandan. Ne oldu, yoruldun galiba?
Ne oluyor ya? Bir şey yiyeceğim.
Aa!
Bunu taşımam süreci alacak, sen git. Bir şey.
Ev turu. Zaten ev ezbere biliyorum. Burası tuvalet olmalı. Yeah, oha. Fotoğraflarda görünen çok daha küçük.
Ha?
Fotoğraflarda hayvani görünüyordu burası. Burası salon herhalde.
Salon aynen.
Yine fotoğraflarda görünen çok daha küçük.
Nereden burada?
Of, burası iyiymiş ha. İçi mino. Of. Ay tamam, depolamamı da...
İşte B... Ya hayır bir şey kodum. İşte B G Y'ye çıkan o kız. Tüm Türkiye'nin takip ettiği.
Bunun niye işe yarayacağına inanmadım ama okey ya.
Ne yani, bez ne işe yarayabilir ki?
Şey bez çok önemli bir şey bu arada. Tekstil ürünü sonuçta.
Hadi lan oradan.
Tekstilci, sen bilirsin tekstilci. Bana burada pas mı alacağız?
Bir tane de bundan alalım.
Allah.
Osman'ın akşam yemeği.
Benim adım Süleyman Babam.
<laughs>
Hadi şey alalım, çöp poşet alalım bir tane.
Ağırmış abi. Buna doymayan köpeğin yok.
Oysa ki senden ayrılmanın ne ay geceden ayrılmayı bırakır ne de ben senin güzel gözlerinden kaçmayı ölümden korkuyorlar. Oo, dönme şeyi var. Hiç kimse benden böyle bir talepte bulunmadı ama ben tuvaleti temizlemeye niyetlendim. Hazırsanız tuvaleti temizleyeceğim. Vedaya.
Kurtulurum sonunda. Gerçekten doğal olmayı hiç beceremiyorsun videolarda.
Ben de evet. Ben de değil, ben zaten. Ben alt pozisyonu ben seni çekeyim.
He?
Alt pozisyonu ben seni çekeyim. Aklını görsün millet. Nasıl ters çevireceğim?
Ben kendimi çekiyorum.
İki kere basıyorum. Olmadı.
Ben kendimi zaten çekebiliyorum bir yere koyup ama sen bilirsin.
Hayır. <laughs> Al bunu.
Çok.
Gelin size denizi göstereyim ben. Şimdi buradan bir deniz görelim. Umarım elimden düşmezsiniz. Herhalde görmüşlerdir ya. Nasıl yani?
Özür dilerim şu an anı bozduğum için ama burası çok iyi ve burayı çekmem lazım. Ne güldün? <gasps> Ceku, ne yapıyorsun? Ne haber? Seni seviyorum.
Allah kusuru yok, boş yer var. Hadi koş.
Allah.
Sinematografik mi?
Hiç değil biliyor musun? İçinde ben varım.
<laughs> Biz Arda'yla e, şu an bu özgüven nereden geliyor bilmiyorum. Metronun içinde video çekiyorum. Arda'yla sohbet ettik. kırk merdivende. Şimdi de e, artık defolup gitme zamanı geldi çünkü çok uzun saatlerdir sohbet ediyoruz. Oğlum kaç saat oldu?
bir, iki, üç, dört, beş.
beş saattir aralıksız konu bitmeksizin sohbet ediyoruz. Ee, iyi bir insan mıyız, kötü bir insan mıyız muhabbetinden hatırlıyor musun kanka? Biz iyi insanlar değiliz.
Ya değil işte, diğer insanlar daha kötü.
Zaten bak hani bak kabul ediyorsun zaten kötü bir insan olduğunu.
Evet.
Ama mesela hani biz yargılamasak mı artık? Yani artık bizim muhabbetimiz insanları iyi kötü diye ayırmak olmasa.
Ama biz kötü insanlar olduğumuz için bunu yapabiliriz. İyi bir insan olsan insanları yargılayamazsın. Ama sen kötü bir insan olduğun için yargılayabilirsin.
Kanka bak mesela bak kanka bir şey soracağım. Sen e, kendini yargıladın, diğer insanları yargıladın. Ama benim hakkımda o an hiç yorum yapmadın. Kanka sen, sence ben neden kötü bir insanım?
Dedim canım, neler dedim, dengesiz dedim, korkuyorum senden dedim. Beni dedim geriyorsun dedi. İnsanlara kötü davranıyorsun dedi. Bazen fazla aşırı tepki dedim. <laughs>
Vay be, bok gibi bir insanmışım. Ama hala aslında o kadar da kötü bir insan olmadığıma inanıyorum. Bence çok ortalama biriyim. Bence tam bak bir şey söyleyeyim mi? Geçen gün Osman sen ben konuşuyorduk ya, ben de dünyanın en orta insanı olduğuma inanıyorum demiştim.
Sen bazı şeylerde iyi bir insansın. Bazı şeylerde çok kötüsün.
Mesela neyde çok kötüyüm kanka? Duyulmuyor, o yüzden öne gel.
Mesela empatide kötü bir insansın.
Ben dünyanın en iyi empati kuran insanıyım. Mesela bak neyde empati kuramadım kanka sence?
Ya bunu metroda mı konuşacağız?
Evet abi, şu an tam burada konuşuyoruz. Hayatımızın o konuşması şu an gerçekleşiyor.
Kanka mesela bunu gerçekten söyleyeyim mi bunları?
Evet hadi ben kırparım gerekirse. Hayır abi bir şey söyleyeyim.
Tamam bunu yap.
Sessiz ol.
Ben sana bunları gerçekten dinlemek istiyorum. Sürüyor gibi oldum ya.
Evet evet dinliyorum, yok yok.